İşte bu kadar kardeşim. Sana demiştim, başımızın çaresine bakabiliriz.
Evet abi, artık çok zenginiz. İstediğimizi yapabiliriz.
En iyisi öncelikle gidip kendimize oturacak bir ev alalım.
Abi oturacak bir ev demişken benim aklımda çok iyi bir plan var.
Ne planıymış o kardeşim? Anlat bakayım bana da.
Abi ben evimizi özledim ya. Ben eski evimize gitmek istiyorum.
İyi de oğlum, biz oraya gidemeyiz ki, biliyorsun üvey anne ve babam bizi hiç sevmiyor artık. Onlar bizi eve almıyor. Başka bir evde kalmak zorundayız. Nasıl olsa artık paramız da var.
İşte abi ben de onu diyorum. Onlardan artık intikamımızı alma zamanımız geldi. O ev bizim de hakkımız. Ayrıca artık paramız da var. Gidip o evi satın alalım. Sonra da onları evden atalım. Nasıl plan?
Gerçekten harika bir intikam planı. Hadi gidip o evi satın alalım. Hey, açın kapıyı. Açın dedim.
Aynen öyle. Para babaları geldi. Açın kapıyı. <laughs>
Kardeşim hiç istifini bozma. Şimdi çok havalı bir şekilde satın alacağız evi.
Aynen öyle abicim. Onlara acımak yok.
Aynen öyle. Onlar bize acımadı. Bizi sokağa attı. Sıra bizde.
Ha, bu kim ya? Yine mi siz geldiniz? Pis veletler.
Evet, yine biz geldik. Beğenemedin mi?
Aynen öyle. Burası bizim evimiz. Defol git. Allah Allah. Demek öyle. Kerem aşkım.
Çağır bakalım, çağır. Ona da iki çift lafımız var zaten. He, canım ne oluyor? Kim gelmiş? Çocuklar yine mi siz geldiniz? Bıktım sizden artık ya. Almayacağız oğlum sizi eve.
Aslanım sen kimi kimin evinden kovuyorsun he? <laughs>
Aynen öyle. Bu evi satın alıyoruz. Boşaltın bu evi. Ne diyorsunuz oğlum siz? Yürüyün gidin şuradan. Allah Allah, siz daha geçen gün dilenmiyor muydunuz?
Aynen öyle. Bizi kandırmaya çalışıyor kesin bu veletler. Bunlar dilenci.
O zaman bu elimdeki paralar ne?
Ayrıca şu saat kolyeyi bir de gözlüğü görüyor musunuz? O saat tam iki yüz bin dolar. Kolyemi de bir milyon dolara yaptırdım. Pırlanta ve altın kaplama.
Gözlüklerimiz de Ray-Ban. Çekil önümden hayvan. Eee yeter ama artık siz çok olmaya başladınız.
Aynen öyle. İyice haddini aştı bunlar.
Evi boşaltıyorsunuz mu yoksa zor yollarla mı alalım? Ulan veletlere bak, gidin zor yollarla alın. Nasıl alıyorsanız alın. Çekmiyoruz kardeşim. Defolun gidin buradan. Yürü aşkım, girelim içeri.
Tamam aşkım, hadi girelim. Defolun. Ee abi kapıyı yüzümüze kapattılar. Şimdi ne yapacağız?
Bu evi satın alacağız bankadan. Sonra da polislerle geleceğiz. Yıllardır büyüdüğüm evi o kadına yedirmem ben.
Adamsın abi. Hadi gidelim buradan. <laughs>
Evet işte burası. Yürüyün, arka bahçeden gireceğiz. Devam edin, devam. İşte kapı burası. Buradan gireceğiz içeri. Hey, derhal dışarı çıkın. He, ne oluyor burada? Bu tanklar, helikopterler de ne böyle?
Ay canım ne oluyor burada böyle?
Evet fakir amca, işte babam burada. Fakir, ne oluyor burada? Bu ne böyle? Kerem komiser, çocukların evini gasp etmişsin. O yüzden askerlerle beraber geldik. Çocukların hakkını vermek zorundasın. Aynen öyle. Biz bu evin parasını ödedik. Bu ev artık bizim.
Derhal evi boşaltmanız gerek yani.
Eğer boşaltmazsan gerçekten çok zor bir durumda kalacaksın Kerem komiser. Evi boşaltman lazım.
Ay niyeymiş be, Allah Allah, çocukların lafını mı dinliyorsun sen? Nasıl belediye başkanı sen? Burası bizim evimiz. Onların falan değil.
Biz burayı satın aldık cadı kadın. Yani artık burası bizim. Defolun gidin. Demek öyle, demek öyle. Şimdi biz ne yapacağız he? Bilmiyorum vallahi Kerem komiser, ne yaparsanız yapın bana ne ya, Allah Allah, çocukları sokağa atmışsın zaten. Ne biçim adamsın? Tüh sana yazıklar olsun be. Fakir bak benim canımı sıkma, tutuklarım seni. <laughs> Aynen aynen tutuklarsın. Daha ondan haberin yok tabi. Sanki bir daha polis olabilecek. Çaktırma fakir amca, o yeni bir sürpriz olacak ona. <laughs> İyi be, alın eve, başınıza çalın. Allah Allah, yürü aşkım gidelim.
Ama ama Kerem, biz nerede kalacağız?
Benim bir planım var, yürü. Yürü canım, gidip polis merkezinde kalacağız. Nasıl olsa orada ben polisim.
Ay Kerem yavaş yavaş ya, beni bekle.
İşte canım gel. Hı! Bu ne böyle, yeter bu terbiyesizlik.
Babalık ne oldu ya? <laughs> Senin koltuk da harbi rahatmış ha.
Ne yapıyorsun sen benim koltuğumda? Derhal kalk oradan. Herhalde hapse girmek istiyorsun sen. Evet evet, hapse girmek istiyorsan.
Ay aşkım, bunların hapse girmesi artık kesin oldu yani. At şunları hapse.
Oo baba hoş geldiniz ya. <laughs> Ne istersiniz? Çay, kahve? Oğlum siz benimle dalga mı geçiyorsunuz? Derhal defolun gidin buradan. Orası benim masam. Derhal kalk oradan.
Ne, senin masan mı? Hiç sanmıyorum ya. Bence burası benim masam.
Evet evet, bence de bebek polisin masası. Nereden senin oluyor? Ne diyorsunuz evladım siz? Orası benim masam işte. Bunu hepiniz biliyorsunuz.
Ah baba ah, o eskiden de artık senin falan değil. Biz burayı da satın aldık.
Aynen öyle. Belediyeye büyük bir yatırımcı olarak girdik ve burayı da satın aldık. Ayrıca askeriye de benim oldu. Bebek polise de polis merkezini verdik. Lan nasıl, nasıl bu kadar zengin oldunuz siz? He?
Ay kesin hırsızlık falan yaptı bunlar. Kesin yani. Böyle olmaz ki.
Size ne kardeşim bizim paramızdan? Allah Allah, şunlara bak ya.
Kov gitsin kardeşim şunları. Allah Allah. Hapse mi girmek istiyorsunuz yoksa burayı terk mi edeceksiniz?
Ee, yürü aşkım gidelim. Yoksa hapse atacak bunlar bize. Görüşeceğiz ama sizde. Görüşeceğiz.
Kerem şimdi biz ne yapacağız? Nerede kalacağız? Bir planım var demiştin. O da boş çıktı.
Bilmiyorum ya, bilmiyorum. Çocuklar her yeri satın almış. Bizden intikam alıyorlar. Baksana çok zengin olmuşlar, ne yapalım?
E şimdi biz sokakta mı kalacağız? Onlar gibi dilenci mi olacağız yoksa?
Yani evet, başka çaremiz yok.
Başka ne yapabiliriz ki? Yoksa aç kalırız ama merak etme, bir şekilde toparlanırız.
Şey Kerem ben şey...
Sen hiç merak etme. Biz birbirimizi böyle sevdiğimiz sürece asla yıkılmayız. Her şeyin üstesinden geliriz, tamam mı?
Kerem ben böyle yaşayamam yani. Ben seni terk ediyorum.
Ne? Ne diyorsun sen? Arkadaşlar eğer bizi seviyorsanız kanala abone olup videoya like atmayı sakın unutmayın. Hadi bakalım kimler bizi seviyormuş görelim.
Terk ediyorum işte. Artık paran kalmadı. Seninle de işim yok. Ben seninle paran için evlenmiştim. Ama artık fakirsin. Üzgünüm Kerem. Ben seninle sokaklarda yaşayamam yani.
Ne diyorsun sen? Ne diyorsun? Ben seni gerçekten sevmiştim. Senin için çocuklarla aram bozuldu. Her şeyi bıraktım senin için. Sense beni terk ediyorsun.
Vallahi kusura bakma yani. Ben mi dedim sana çocukları bırak diye? Sana hayatında başarılar Kerem. Ben gidiyorum. Hadi elveda sana.
Hayır, beni gerçekten terk etti. Ne yapacağım ben şimdi? Tek başıma kaldım. Ne yapacağım ben şimdi ya? Ne yapacağım? Çocuklar da bıraktı beni. Aslı da yok. Tek başıma kaldım. Polis de değilim. Her şeyimi kaybettim. Her şeyimi. Az çok demeyin, yardım edin ne olursunuz. Ben sizin eski polisinizim. Polisinizi aç bırakmayın ne olur.
Ee, olamaz.
Ceren, ne yapıyorsun böyle? Hey aşkım şuraya bak, adam seni tanıyor galiba.
Ay boş ver onu, boş ver. Gel sen benimle devam et.
İyi tamam madem, yazık adama ya, çok fakir. İnanmıyorum, kendine hemen yeni bir sevgili bulmuş. Çok zengin birini bulmuş. Ne yapacağım ben şimdi? Şu halime bak, ben dileniyorum. O ise yine de zengin. Meğersem beni sadece param için seviyormuş. Kullanıyormuş beni. Çocuklar haklıymış. O beni hiç sevmemiş. Beni hep kullanmış. Bense onun için beni gerçekten seven insanlardan oldum. İnsanları kaybettim. Oğullarımı, kızımı, eşim Aslı'yı. Hepsi beni çok seviyordu. Gerçekten çok pişmanım. Ne yapacağım ben şimdi? Ne yapacağım? Beni affederler mi acaba?
He babacım ne oluyor burada?
Ne oldu? Üvey annemiz seni terk etti galiba. <laughs> Ne oldu? Benimle dalga geçmeye mi geldiniz? He? Evet, beni terk etti. Siz haklıymışsınız. Duydunuz mu?
Babacım sen bunu söylemek için çok geç kaldın.
Aynen öyle. Artık biz senden daha güçlüyüz.
Bunu seni ilk uyardığımız zamanlar dinlemeliydin. Yani o zaman bizi dinlemedin.
Şimdi de bu haldesin işte. Mutlu musun? Çocuklar ben çok özür dilerim. Çok. Paramın gitmesi falan umurumda değil. İşim de umurumda değil. Ama siz, ailem, siz çok değerliydiniz. Neleri kaybettiğimin farkına bile varmamışım.
Biz böyle sokakta dilenirken gelip bizden dalga geçip gitmiştin, hatırlıyor musun?
Aynen öyle. Biz fakirken sen bizim yüzümüze bile bakmadın.
Hem de sırf o kadın için. Değdi mi baba he? Değdi mi?
Çocuklar, yaptıklarımdan çok pişmanım. Hepinizi çok özledim. Kız kardeşinizi, sizi, annenizi, hepinizi çok özledim. Çok. Yaptıklarımın hepsinden çok pişmanım. Ne diyorsun kardeşim? Sence gerçekten pişman mı? Onu affetmeli miyiz?
Vallahi ben de bilemedim ki. Arkadaşlar, sizce babam gerçekten pişman olmuş mu? Babamı affetmeli miyiz? Yorumlara yazın.
Evet arkadaşlar ya, yorumlara yazın. Babamı affedelim mi, affetmeyelim mi? Ne olur çocuklar, ben sizi çok seviyorum.
Baksana, gerçekten pişman olmuş gibi.
Evet evet, bir daha bize böyle bir şey yapmayacaksın değil mi baba? Hayır çocuklar, ben sizin değerinizi anladım. Bir daha asla böyle bir şey yapmayacağım.
Babacığım, biz seni çok seviyoruz. Hep çok sevdik. Sen bizim babamızsın.
Aynen, ne olursa olsun sen bizim babamızsın. Biz seni bırakamayız zaten babacığım. Canım çocuklarım benim be, canım oğullarım benim. Beni affedeceğinizi biliyordum, biliyordum.